Çok değerli basın mensupları, 23.8 tarihinde saat 12.50 itibariyle Adana Kozan Kuyubeli'nde çıkan yangınla ilgili son bilgiyi paylaşmak üzere buradayım. Bildiğiniz üzere meteorolojik şartların ağır koşullar altında 35-40 km rüzgarın estiği, nemin %20'nin altında olduğu ve sıcaklığın çok yüksek olduğu bir coğrafyada çalışmalarımızı yaklaşık 2 güne yakındır sürdürüyoruz. Bu çalışmaları sürdürürken 2 amfibik uçak, 19 helikopter, 16 kuruma ait 20 de dışarıdan gelen iş makinesi olmak kaydıyla 170 arazöze çıktık. Bunun 17 ekibini dün itibariyle yeniledik. Personelimiz 750 personelde 830 personele çıkarak dün yorulan arkadaşları da 80 arkadaşımıza takviye ederek çalışmalarımıza devam ettik. Dün itibariyle muhtarlarla da toplantı yaptık. Bildiğiniz üzere etkilenen köylerimiz var. Çamlarca, Minnetli, Karahamzalı, Kuyubeli, Çürüklü, Boztahta, Karabucak, Acaryayla köyleri etkilenmişti. Bildiğiniz üzere 900'ün üzerinde de haneyi tedbir amaçlı boşaltmıştık. Şükür bu olayda can kaybımız yok. Rabbime şükrediyorum. Evlerin çoğunda da zarar yok ama zarar tespitlerine de başladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla da hasar tespitlerine başlamış durumdayız. Cumhurbaşkanımız da hasarlar konusunda her türlü yardımcı olunması talimatını bize verdi. Hem AFAD, hem Sosyal Yardımlaşma Fonu, hem de Orköy, yani bizim Orman Teşkilatı'nın kaynağı vasıtasıyla da vatandaşlarımızın yaralarını bir nevi bir miktar olsa da hafifletmek konusunda çaba gösteriyor olacağız. Tabii ki birçok yangınla mücadelede teknik kullanıyoruz. Bunlardan en önemlisi de karşı ateş tekniği. Yine burada burası büyük bir yangın olduğu için Eski Mantaş bölgesinde de karşı ateşle özellikle yerleşim alanlarına doğru yürümesini engelledik. Dün yine Çürüklü mahallesinde de maalesef bir ara mahallede bayağı bir risk altına girdi. Bu risk altına giren mahalleyi de derleyip toparlamak ve korumak maksadıyla da karşı ateş düşündük ama son anda da buna gerek kalmadı. Gece boyu çalışmalarımız devam etti. Ben sahadan ayrılmadım. Hem İHA'dan gelen bilgileri değerlendirdik. Hem de arazide birebir orman teşkilatımızla buluşarak onların hem eksiklerini giderdik hem de koordinasyonu sağladık. Şu saat itibariyle de memnuniyetle söyleyebilirim, her şey kontrol altında. Ateşin etrafı tamamen çevrilmiş. Yer yer ufak tüterler olacaktır. Söndürme faaliyetleri gün içerisinde mutlaka devam edecektir. Gün içerisinde ufak tefek parlamalar mutlaka olacaktır. Ama büyük bir alan, önemli olan bu büyük alanın içerisinde ateşi hapsetmekti. Aslında geceden beri de büyük ölçüde bunu başardık. Ancak gece tekrar kuzey batı istikametinde tekrar parlayan bir ateş sebebiyle de işin açıkçası onu da garanti altına almak istedik ama artık sabah saatleri itibariyle yangın tamamen kontrol altında. İnşallah tabii ki soğutma faaliyetleri devam edecek. Soğutmadan sonra da tabii ki Orman Teşkilatı'nın işi bitmiyor. Burada temizlik faaliyetleri ve sonbaharda da hemen hızlı bir şekilde yöreyi, bölgeyi ağaçlandırma faaliyetlerine başlayacağız. Ben özellikle yöre halkına çok teşekkür ediyorum. Büyük bir acı, büyük bir sıkıntı yaşamış olmalarına rağmen çok vakur durdular. Çok sabırlı oldular. Onlara özellikle teşekkür ediyorum. Tabii ki en başta Orman Teşkilatımıza, Orman Teşkilatı'nın başındaki genel müdür arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyorum. Şu saat itibariyle yangın çıktığından beri buradalar ve hiç kimse uyumadı şu saate kadar. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Valimize bizi yalnız bırakmadığı için, koordinasyonda sürekli fayda sağladığı için çok çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza, bölge milletvekillerimize ve tüm emeğe geçen kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Bir konuyla ilgili şey daha söyleyeyim. Biz buradaki yangının kasıtlı olarak çıkmış olabileceğini değerlendiriyoruz. Valiliğimiz böyle değerlendiriyor. Bununla ilgili tabii ki çok yönlü soruşturma devam ediyor. Çok yönlü soruşturmanın da akabinde herhalde kamuoyuyla da gerekli bilgiler paylaşılacak diyoruz. Tekrar tekrar ormanlarımız için vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Ormanlarımızı kullanırken çok dikkatli olalım. Yaz ayları bu işin orman yangınlarının doruğa çıktığı aylar.
Bizim de bu sene aşağı yukarı %30-40 daha fazla geçen yıla göre yangınımız var. Bunun anlamı daha çok çalışan teşkilat, daha çok teçhizata ihtiyaç demek. Bunların hepsinin karşılanması konusunda da en başta ben Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'ye bu anlamda çok büyük bir kurumsal kapasite kazandırdık. Hem İHA'larımız olsun, hem amfibik jet uçaklarımız olsun, hem de yeni yeni ormana kazandırdığımız personelimizle ve yeni aldığımız teçhizatlarla, arazözlerle ve diğer teçhizatlarla da yangınlarla dün olduğu gibi bugün mücadele edeceğiz. Yarınlarda da inşallah gelecek nesillerden emanet aldığımız ormanlarımızı daha da fazla koruma imkanına sahip olacağız. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, yangından etkilenen alan miktarı ile ilgili bir bilgi vermeniz mümkün mü?
Yangın çok parçalı bir alana yayılmış durumda. Benim gördüğüm kadarıyla alanın belki dörtte birinde yangın var, dörtte üçünde yangın yok. Yani bu tarım arazilerini de kapsıyor, orman arazilerini de kapsıyor. Bu sebeple bu ortalamanın üzerinde bir yangın olmakla beraber Türkiye'nin büyük yangınlarından bir tanesi değil. Kesin rakamlar çıkınca arkadaşlarım, Orman Teşkilatı bunları paylaşır. Bunları istatistiksel olarak zaten her yılda paylaşıyoruz. Her yıl toplam yanan alanları da paylaşıyoruz. Arkadaşlar kesin hesapları çıkardıktan sonra bu paylaşımları da yapar. Şu ana kadar işin açıkçası bu hesabı yapmadık. Dediğim gibi bizim buradaki ana amacımız ve önceliğimiz yangının söndürülmesiydi. Şükür soğutma faaliyetlerine başlayabildik. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Evet.
<laughs> Bütün ekibinize, size. Sağ olun.